Merhabalar sevgili oğlaklar, hepiniz kanalımıza hoş geldiniz. Aslan Burcu'nda bir dolunay var. Bakalım bu dolunay size neler getirecek. Öncelikle Aslan dolunayına asılmış adam kartı para beşlisiyle çıkıyorsunuz. Şöyle aklınızda bazı fikirler var. Böyle Aslan dolunayında sanki böyle bazı fikirler akacak. İşte onu da yapsam, bunu da yapsam, şöyle olsa ne olur, böyle olsa ne olur falan filan. Böyle bir sürü bir sürü bir sürü fikirler akacak. Ama siz e, kendinizi de yani bunları yapabilecek bir yeterlilik göremiyor e, olacaksınız. Yani göremeyeceksiniz. Yani yetersiz hissedeceksiniz. Evet, doğru olan bu. Hı. Biraz yetersiz hissedebilirsiniz kendinizi. Ee, sonra karşınızda bir e, kişi var bu arada. Bu bir e, insan olabilir e, bu arada. Arkadaşınız olabilir. Zaten kişi ise insan. <laughs> Evet. Ee, bir arkadaş olabilir. Sevgili olabilir mi? Değil ama eğer hani ona niyet ettiyseniz ve hani gündeminizde o varsa o da olur. Ama bu sanki sizin arkadaşınızmış gibi ya. Hı hı. Karşınızda biri var. Kalbi çok kırılmış kılıç üçlüsüyle. Hakikaten yani canını sıkan ve kalbini kıran çok fazla insan olmuş ama o sanki şuradaki kalp, yani sanki o kalbini tamir etmiş, yani iyileşmiş, iyileştirmiş ve e, bu kalp kırıklıkları onu çok güçlü bir insana çevirmiş. E, şimdi niye o çıktı ki yani? Bakalım, devam edelim hikayeye. Hmm. Hmm, tamam. Ee, şöyle, e, sanki siz kalp kırıklıklarınızı düzeltmek için ya da iyileşmek için hiç uğraşmıyorsunuz. E, şuradaki kupa kraliçesinde kadın ellerini açmış ve kupaya dokunmuyor ya. Sanki siz de kırılan kalbinizi iyileştirmek için hiç dokunmuyorsunuz. Ama bu karşınızdaki insan şey yapmış sanki. Eee bu kalbinin kırılmasını bir fırsat olarak görmüş ve onu iyileştirmek için çabalamış ve e, bu durumda hani e, güçlenmeyi kabul etmiş. Ve sonuç itibariyle sanırım e, sizin kendinizi yetersiz hissetmenizin sebebi galiba önceden hani bir şeyler yapmaya çalıştığınızda yapamamış ve bu noktada hani etrafınızdaki insanlar tarafından işte yapamadın, beceremedin, beceriksizsin şeklinde böyle yargılara maruz kalmış olabilirsiniz. Bu yüzden de kendinizi bu yüzden yetersiz hissediyor olabilirsiniz. Bir karar veriyor olmanız gerekecek bu Aslan Dolunay'ında sevgili Oğlak burçları. Çünkü karşı tarafın e, karşı taraf şu an yok işin içinde. Yani karşı tarafın bu kadar güç, güçlü hissetmesi ve güçlü olması, yani şey diyeceksiniz, bir e, bu bir yolculuk deyip bir yolculuğa çıkıp yani iyileşme yolculuğuna çıkacaksınız sanki e, sevgili oğlaklar. Şey deyip yani tamam tamam ben bu şeyleri gerçekleştirebilmek için e, iyileşmem gerekiyorsa, geçmişteki kalp kırıklıklarını düzeltmem gerekiyorsa diyeceksiniz. Tamam ben düzelteceğim. Çıkıyorum yolculuğa e, şeklinde bir tema var. Yani iyileşmeye yolculuğuna çıkıyorsunuz sanki. Bir denge kartı da Yay burcunun kartı. Asa ikilisiyle şurada bir dünya var ve yolculuk meselesi var. Ee, gitmeye karar veriyorsunuz ve bir yolculuğa çıkıyorsunuz. İyi yolculuklar inşallah çıkarsınız sevgili oğlaklar yolculuğa. Ve bu yolculuk gerçekten size çok iyi gelir ve iyileşirsiniz umarım. Evet, açılımınız bu kadardı sevgili oğlaklar. Beğendiyseniz beğenip yorum yapmayı unutmayın. Kanala hala abone değilseniz abone olmayı da unutmayın. Benimle iletişime geçmek isterseniz açıklama kısmında yer alan Instagram ve mail adresimden bana ulaşabilirsiniz. İyimser kalın, hoşça kalın.